Hocam, kredili işlemlerde danışmanlık yapmak caiz midir diye sorulmuş.
Şimdi İslam fıkhında faiz denen o büyük günahın cezası ve üzerine terettüp olan günah farklı şekilde ele alınır. Niçin? Çünkü bir insan herhangi bir günaha şahit olacak olsa faiz dışında diğer belli bir takım günahlara şahit olması durumunda وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى. Hiç kimsenin günahını diğerisi yüklenmez. Diğer bir kişi yüklenmez. O işleyen kişi üzerinedir. Eğer burada biz ona vesile olmadıysak, yolunu açmadıysak, farklı şekillerde ona yardımcı olmadıysak o günahtan biz herhangi bir şekilde mesul olmayız. Emri bil maruf nehyanil münker yaptığımız sürece. Ancak faizle alakalı Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan sahabe-i kiramın nakletmiş olduğu husus şudur. La'ne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem akiler riba ve mukilehu ve şahideyhi ve katibehu. Resulullah aleyhissalatü vesselam faizi yiyen, yediren, şahit olanlar ve e, onu yazan kişiye lanet etmiştir. Bakın dört sınıf. Faiz yiyen bir, faiz yediren iki, faize şahit olan üç, faizi yazan, belgeyi imzalayan, bu belgeyi efendim yazıya geçiren, bütün bunların tamamının mel'un olduğu ifade ediliyor hadis-i şerifte ve rivayetlerde. Bu sebeple bir insan faizin tozunun bulunduğu bir yerden bile bir Müslüman uzak durması lazım. Faiz, e, Peygamber aleyhissalatü vesselamın ayaklarının altına almış olduğu ve Allah ve Resulüne harp etmeye denk sayılmış olan büyük bir günahtır. Bu vesileyle bugün faizli bankalarda bulunmamak gerekiyor bir Müslüman olarak. Bu hassasiyete sahip olmak lazım. İşte danışmanlığını yapmak, başka türlü belli mecralarda bulunmak, onun farklı segmentlerinde, derecelerinde falan bulunmak, bütün bunlar şahit olmaya, yeri geldiği zaman da böyle belgeleri hazırlamaya, böyle belgelere imza atmaya vesile oluyor, sebep oluyor. Bir Müslüman için faizsiz bir ekonomi esastır. Faiz bizim gündemimizde yoktur, olmamalıdır. Faizin bulunduğu her şeyden hasbelkader uzak durmaya çalışmamız lazım. Bugün gördüğümüz üzere biz faize maruz bırakılmış durumdayız. Yani günümüzde yaşadığımız hayata baktığımızda kaçışı pek olmuyor. Farklı bir şekilde bir noktadan sonra sistem sizi faizli bir bankanın kapının, kapısının önüne gitmeye zorluyor, mecbur bırakıyor. Fakat bu mecburiyet belli bir zaman sonra alışılagelmiş olmayı doğurarak o alışılagelmiş olmak da sanki meşruymuş, çok önemli olmayan bir şeymiş gibi bir hissiyata kapılmamıza asla sebep olmaması lazım. Bir Müslüman kalbinde her zaman münkere, günaha karşı olan o nefret, O efendim tanımama, o kerih görme, çirkin görme duygusunu çok canlı tutması lazım. Dolayısıyla ifade ettiğimiz gibi bu tarz işlemlerde bulunmak, görevlerde, makamlarda bulunmak fıkhen caiz değildir.